Benim hayatım, senin hayatın, onun hayatı. Aslında her biri her gün yaptığımız yüzlerce küçük alışkanlığın bir projeksiyonu. Bu kanalın mottosu nedir? Daha mutlu, daha üretken ve daha farkında bir insan olmak. İşte tam da bunun için bugün size 99 süper minik alışkanlık önerisi hazırladım ve bunların hepsini 10 dakikaya sıkıştırmaya çalışacağım. Gerçekten ilerlemek, bir şeyleri değiştirmek, bir üst versiyonuna geçmek istiyorsan ki bu kanalın takipçisiysen bunu tabii ki istiyorsun. Hepsini dinle, içlerinden birkaçını seç ve hadi bugün başlıyorum de kendine. Bu arada listeyi 3 farklı kategoriye ayırdım. Daha rahat seçimler yapabilin diye. Bir çay kahve alın o zaman, hemen başlayalım. Mutlu ol alışkanlıkları. Enerji yay. Herkese ilk gülen ve ilk merhaba diyen sen ol. Hayır demeyi öğren. Gereksiz şeylere hayır demek gerekli fırsatların kapısını açar. Yapılacaklar listene öncelik ver. İlk önce en zor olanı bitir. Otomatik ödemelerle düzenli tasarruflar yap. Günde 10 dakika kitap oku. Bütçenin küçük miktarını düzenli olarak bağışla. Çok daha fazlasıyla sana geri dönecektir. Her gün seni azıcık da olsa korkutacak bir şeyler yap. Konfor alanının dışına çıkmak için en iyi egzersiz budur. İnsanlara, belki bir yabancıya sık sık iltifat edin. İyilik yansır. Daha iyi versiyonuna daha hızlı ulaşmak için seni motive eden arkadaşlarla takıl. 5 yıllık bir plan yap ve her ay sonu bu planını gözden geçir. Enerji verici bir sabah rutini geliştir. Sabah rutini videolarımı mutlaka izleyin. Harcamalarını bir sürelik, belki birkaç haftalık dondurmayı dene. Gelecekteki ideal bir gününü zihninde görselleştir. Hedeflerini yaz. Hedeflerini kimseyle paylaşma. Gecelerinizi verimli değerlendirin. Kendinize bir gece rutini oluşturun. Akıllı ve açık fikirli insanlarla takılın. Yılda en az bir kez bir gönüllülük projesinde yer alın. Mali durumunuzu, gelir gider hesaplarınızı, nelere para harcadığınızı haftada bir gün değerlendirin. Başarısız olmaktan korkma. Düştüysen bunu düşün, öğren ve çok daha iyi şekilde yoluna devam et. Daima bir hedefiniz olsun. Hedeflerinizi belirleyin ve bunu haftalık olarak takip edin. Trafikte zamanınızı boşa geçirmeyin. Sesli kitap ya da podcastler dinleyin. Evinize gerçek bitki ve çiçekler alın. Sürekli sizi geliştiren bir zihin yapısı oturtmaya çalışın. Bugün ne hata yaptım, yarın bunu nasıl düzeltebilirim ve nasıl daha iyi olabilirim? Motive edici, ilham verici ve sizi harekete geçirici filmler izleyin. Korku filmleri, dram filmleri, karamsar filmlerden uzak durmaya çalışın. Her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışın. Örneğin gece yatmak üzeresiniz, o gün hiçbir şey öğrenmediniz. Açın kitabı, açın interneti, acaba yeni ne öğrenmiş olarak bugün uyuyabilirim diye kendinizi disipline sokun. Pareto ilkesini kullan. Yani 80'e 20 kuralı.
Sonuçlarınızın %80'ini girdilerin yani eylemlerinizin sadece %20'si oluşturur. En yüksek etkiyi yaratan şeyler üzerine çalış. Her hafta ince de olsa bir kitap bitirmeye çalışın. Her sabah 5 dakika o gününü planla. Farkında ol alışkanlıkları. Haber, magazin, yarışma programlarını izlemeyin. Aklınıza gelen ilginç fikirleri not aldığınız bir not defteriniz mutlaka yanınızda olsun. Sizi güçlendiren, ilham veren, harekete geçiren insanları takip edin. Diğerlerinden uzak durun. Sizi sadece yukarı çeken müzikler dinlemeye çalışın. Düzenli olarak güneş alın. Aklınızı önemseyin. En çok ona iyi bakın ve en çok aklınıza yatırım yapın. Her gün kendinize iltifat edin ya da şu cümleyi söyleyin. Ben kendimi çok seviyorum çünkü... Burayı siz doldurun. İyi tarafından bakın her şeye. Her olayda dolu kısmını görmeye çalışın. Sevdiğinizle birlikte güzel muhabbetler edebileceğiniz mekanlar keşfedin. Sizinle rezonansa giren bir kafe, mekan, alan, park bulun. Kişisel çalışma alanınızı periyodik olarak düzenleyin. Sizi heyecanlandırmayan şeylere hayır deyin. Deneyimlere yatırım yapın. Arkadaşlarınızla, ailenizle anlamlı, düzenli ziyaretler, buluşmalar gerçekleştirin. Bundan sonra hayatınız boyunca aynaya her baktığınızda kendinize gülümseyin. Haftada bir gün farklı insanlarla yemek yemeye çalışın. El alemi umursamamayı artık <laughs> öğrenin. Bir kıyafet eğer harika hissettirmiyorsa onu satın almayın. Kendinizi güvende ve harika hissettiren şeylere düzenli olarak yatırım yapın. Daha az televizyon izleyin. Hatta hiç izlemeyin. Takıldığınız noktalarda yardım edebilecek insanlardan yardım istemeye çekinmeyin. Sık sık gülün. Herkesi güldürecek birkaç fıkra ezberinizde olsun. Telefon kullanımı ve sosyal medya kullanımı için bir zamanlayıcı kullanın. Çocuklarla vakit geçirin. Yenilenirsiniz. Minnettarlıkla uyanın. Namaz kılın. Sağlıklı ol alışkanlıkları. Öğle yemeğinden sonra mutlaka kısa yürüyüşlere çıkın. Asansör yerine merdivenleri kullanın. Ayarlanabilir bir masada çalışın. Yani bazen oturarak, bazen ayakta çalışın. Güneş kremi sürmeden <laughs> dışarıya çıkmayın. Başkalarıyla olmasa da kendi kendinize de olsa dans edin. Diş ipi kullanın. Marketlerin orta koridorlarından, en çok yürülen koridorlarından uzak durmaya çalışın. Çünkü işlenmiş gıda tuzakları genelde oradadır. Uyandığınızda bir bardak su için. Limonlu su da olabilir. Evde daha sık yemek pişirin. Dışarıda yemeği biraz azaltın. Eksikliğini çektiğiniz bir multivitamin ya da bir takviye kullanın. Gazlı içecekleri tamamen hayatınızdan çıkartın. Hiçbir faydası yoktur, pek çok zarar vardır. Evcil hayvanınızla ya da ailenizle ya da bazen tek başınıza akşamları yürüyüşe çıkın. Aracınızı evinizden biraz uzağa park edin. Eve yürüyerek gelin. İş yerinizde yürüyüş toplantıları yapın. Ne demek bu? Yürüyerek insanlar toplantı yapabiliyorlar.
Bir aylığına daha önce belki hiç denemediğiniz bir egzersiz grubuna, topluluğuna, sınıfına katılın. Öğünlerinizi bir hafta önceden planlamaya çalışın. Yediğiniz porsiyonları küçültmek için evinize daha küçük tabaklar almaya çalışın. Yediğiniz her şeyin etiketlerini okuyun. Şüphelendiğiniz şeyler varsa onları araştırın. Hem enteresan, güzel bir genel kültür edinmiş olursunuz. Akşam yemeğinden sonra bir daha bir şey yemeyin. Yemekten önce yarım bardak su için. Siyah çayı bırakın, yeşil ya da bitki çayları tüketmeye başlayın. Kolay ikameleri deneyebilirsiniz. Sütlü çikolatadan örneğin bitter çikolataya, şekerli gıdalardan meyvelere, hazır kremleri azaltmak adına doğal ürünler kullanmaya çalışın. Yapay içerikli ürünler yerine doğal uçucu yağlar kullanmaya çalışın. Yatmadan yarım saat önce papatya çayı için. Sevdiğiniz şekersiz bir smoothie tarifi öğrenin. Sigara içiren ortamlardan uzak durun. Sigarayı pasif olarak da içmeyin. Her hafta en az 3 kez çok sağlıklı bir atıştırmalık öğün deneyin. Her öğünde fazladan bir adet sebze tüketmeye çalışın. Duruşunuzu düzeltin. Daha az et yiyin. Arada bir etsiz hafta deneyin. Egzersizlerinize kuvvet ve esneme antrenmanları da ekleyin. Acil durumlar için dondurucunuzda mutlaka sağlıklı yemekler bulundurun. 2 günde bir mutlaka salata yiyin. Her gün temiz hava soluyun. Tercihen doğada. Haftada bir yeni, sağlıklı bir tarif deneyin. Söylemeye gerek yok herhalde ama tüketiyorsanız eğer alkol ve sigaradan kesinlikle uzak durun. Vücudunuzu her gün en az 30 dakika bir tempoya sokun. Eğer bugün hayatının son günü olsaydı bugünü nasıl geçirirdin? 99. öneriye geldik galiba. Hepsinden önemlisi bence. Bu kadar şey dinledik. 99. öneri de şu. Hemen harekete geçin. Mutlaka seçtiğiniz, not aldığınız, kafanızda planladığınız bir şeyler olmuştur bunlar arasında. Hiç beklemeyin. En önemli alışkanlık da bu. Harekete geçmek. Bugün seçtiklerinizle hemen başlayın. Evet, favorilerinizi yorumlara yazın bakalım kimler neler seçmiş, nasıl listeler oluşturulmuş. Hatta yorum atanlar arasından 10 kişiye de Atomik Alışkanlıklar kitabı benden size hediye olsun. Herkes katılsın lütfen çünkü katılmak çok kolay. Bir yorum atıyorsunuz, video beğeniyorsunuz ve henüz abone değilseniz kanala abone oluyorsunuz. Çünkü bu kanalda faydadan başka bir şey görme şansınız yok. Söz veriyorum size. Kazananları nerede açıklıyorduk? Birkaç gün sonra yorumlarda üste tutturulmuş şekilde kazananları göreceksiniz. Sonra da çok unutkanım diyenler için bir video bırakıyorum arkadaşlar. En güzel yorum aldığım videolardan ama çok da gözden kaçan videolardan birisiydi. Çok unutkanım diyenler bu videoyu mutlaka izlesin. Buradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Birkaç gün sonra yeni süper bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.